Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Hatırlattığımız gibi her gün nasipse sabah saat 9, öğleden sonra 17.00 ve gece 23.00'da olmak üzere günde 3'er defa sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Evet, güzel bir açılım yapmaya geldik. Bu gece diyeceğiz aklımızdaki kişi neler planlıyor, neler düşünüyor değerlendireceğiz. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, bizlerle uyumlanabilmek ve benim emeğime saygı göstermek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip bizlerle sevgi paydasında buluşabilirsiniz. Bunlar da beni çok mutlu ediyor. Hepiniz iyi ki varsınız canlarım. Bunların hepsi tabii ki kolektif açılım. Biliyorsunuz bireysel danışmanlıklarımızda yapmış olduğumuz bir kampanya var. Özel danışmanlıklarımızda 15 dakikalık bakımımız sadece şu anda 300 TL'dir. Yorumlarda sabitli bulacağımız WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Fransa'nın F'si. İkinci harfim C ya da Ç harfi. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim Rize'nin R'si. Beşinci harfim Adana'nın A'sı. Altıncı harfim Niğde'nin N'si. Son harfimiz S ya da Ş harfiydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Peki, o halde sizlerle bir de günün işaret mesajına bakalım. Bugünün işaret mesajı bize ne gelecek? Şu olsun. Bakın bir önceki açılımda da bu gelmişti. Çiçekler ve armağanlar der. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Bakın der ki çiçekler iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman ayır. Demek ki birazcık kendinize iyi gelen, tabii ki bu çiçek olmak zorunda değil ama size iyi gelecek şeylerle zaman geçirmek sizin iyileşmenize ve motive olmanıza yardımcı olacak gibi gözüküyor. Çünkü bugün iki defadır aynı kart geliyor sizlere can dostum, bilginiz olsun. Peki aklınızdaki kişiden cümleler alalım.
Peki şu anda karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Bir tanesini attı bile. Ve der ki kırıldım ve düzeltilemeyecek gibi hissediyorum. Keşke senin için orada olabilseydim. Bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ediyorum. Bitmiş değiliz, aramızda yarım kalmışlıklar var ve bu seferki ayrılık bana durup yaptığım hatalar üzerinde düşünme fırsatı verdi der canlarım. Evet, o halde aklınızdaki kişinin gününü soralım. Bakalım bugün hangi enerjilerdeymiş, bugünü nasıl geçmiş, bugün gün içerisinde neler yapmış. Biliyorsunuz ki bu kanalda anlık ve güncel enerjiler yokluyoruz. Peki iki tane geldi. Buraya iki tane alacağım. Şimdi canlarım, bugün hangi enerjiler içerisinde dediğimizde sanki aklınızdaki kişi sadakat konusunda çok da dürüst olmamış. Etrafındaki insanlar olabilir, size karşı olabilir. Artık hikayenize göre alabilirsiniz. Kişi sadakat konusunda çok da dürüst olmadığını, çok da düzgün bir şekilde etrafındaki insanlara yanaşmadığını, bundan dolayı dengesiz tavır ve tutumlar içerisinde olduğunu, hatta çok fazla kalp de kırdığını savunduğu bir enerji içerisinde. Hem kendi kalbi kırılmış aslında, hem de bir noktada etrafındaki insanların da çok fazla kalbini kırmış gibi gözüküyor. Çünkü sadık olmamış, sadakatli davranmamış, hep bir dengesiz tavırlar, hep bir dengesiz tutumlar, bundan kaynaklı da hem kendine hem de etrafındaki insanları üzdüğü bir enerjiye girmiş. Kişi hep etrafındaki insanları kıskanmakla meşgulmüş. Yani işte çalışma arkadaşlarını olsun, eşini, dostunu olsun. Herkese bir kıskançlık, herkesin yerinde olma arzusu, herkes aslında hiçbir çaba göstermeyip de, hiçbir emek vermeyip de, işte belli emeklerle belli noktaya gelen ya da doğuştan şanslı olan insanlara diyelim. Çok fazla imrendiği ve kıskandığı, onların üzerinde haset çalıştırdığı bir süreci olmuş. Ama diyor ki ben bu kıskançlıkla etrafımda hiç kimseyi bırakmadım.
Her geçen gün dost bildiğim, akraba bildiğim, arkadaşım bildiğim insanlar teker teker benden uzaklaştı. Bundan dolayı da uzun zamandır bana hüzün eşlik ediyor. Hüzünlüyüm, mutsuzum. Sanki dallarımdan her gün birer yaprak kopuyor ve etrafımdaki insanlar her geçen gün yanımdan birer birer ayrılıyor. Ama bu konuda artık zafer elde etmeye başladım. Çünkü o inadımı bıraktım. O zararlı alışkanlığımı bıraktım. Artık kimseyi kıskanmıyor. Kimsenin ekmeğinde, yaşantısında, hayatında gözüm yok. Kendi başarabildiklerime, kendi zafer yolculuğuma daha fazla odaklı olduğum bir süreçte ilerliyorum. Biliyorum ki bu bana başarı getirecek. Bu beni açıkçası başarıya götürecek. Kendimi böyle inandırdım. Kendimi böyle adapte ediyorum diyor. Ve bundan kaynaklı da kişi artık bu konuda hani rahat bir nefes almaya başladı, bir gündeme girmiş gibi gözüküyor. Özellikle buna dair, bu gündemlere dair bir takım işaretçi rüyalar görmüş olabilir. Bazı rüyalardan ders çıkarmış olabilir. Bu da onun gözünü açmasına vesile olduğunu söylüyor. Kişinin hayatına artık uzun vadeli bolluk ve bereketin akmaya başladığına inandığı bir enerji var bugün. Hayatım çiçeklenmeye, hayatım bolluk ve berekete, huzur ve saadete, başarıya ve kazanca, güzel süreçlere, renkli süreçlere doğru yavaş yavaş ilerliyor ve bir durumda aslında beni tatmin etmeye şimdiden başladı bile dediği gündemi söz konusu. Çok fazla arzu ettiği hayaller ve hayatlar olmuş ama bunlara kavuşamamış. Bunlara kavuşamamaktan gelen de üzüntü, özlem ve hasret içerisinde uzun zamandır yanıp tutuşmuş. Ama diyor ki şu anda Leyla'ya kavuşmak isterken özüme rastladım ve Mevla'ya vardım. Şu anda kendimi çölde hissetsem bile çölün ruhu bana tekamülü öğretti. Ve ben de uzun vadeli zamanda bir şeyleri hayatımda değiştirerek güzelleştirebileceğime inanmaya başladım dediği bir enerjiye de bugün girmiş gibi gözüküyor. Bununla beraber kişinin bugünkü enerjilerinde etrafındaki insanların sinsi olduğu, can yakıcı sözler sarf ettiği, arabozucu kimseler olduğunu fark ettiği, bu yüzden hiçbir şekilde etrafındaki insanlara güvenmediğini, hatta içinde bulunduğu ortamda da kendini çok fazla güvende hissetmediğini söylüyor. Bu yüzden artık kime ne kadar değer veriyorum, kim bana ne kadar değer veriyor, kim benim için ne kadar önemli veya verdiğim değerin karşılığını kimden alabiliyorum? Birazcık bunlar üzerine düşünüp birazcık bunlarla ilgili kendi dünyamda da netleşip çözümler açıkçası bulmaya çalışıyorum dediği bir döngüsü de söz konusu diyebilirim. Ve son olarak kişinin bugünkü gündeminde boğaz çakrası ile ilgili sıkıntılar var. Söylemek istediklerini söyleyemiyor. Kendini bugün doğru ifade edememiş olabilir. Herkes tarafından yanlış anlaşılmış olabilir. Sözler boğazına kadar gelmiş, ağzından bir türlü çıkıp da kendini ifade edememiş olabilir. İfade etmiş olsa bile kendini eksik ve noksan ifade etmiş olabilir. Bunun Bu enerjinin onda bugün gerçekten güçlü yollar, güçlü engeller aşmasına zorluklar çıkardığını söylüyor. Kişinin çok fazla bugün arzu ettiği durum mutlu aile olmak, saadet içerisinde olmak, hayatında renk olması, hayatında mutlu bir sürecin olması, en büyük arzu ettiği durumun bunlar olduğunu da söylüyor. Ve her zaman da içten içe sizi takdir ettiği bir duruşunuzun olduğunu savunduğu bir enerjide kişinin bugün üzerinde varmış canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü enerjileri bu yönde geldi. Günü böyle geçmiş, bugün böyle hissetmiş gibi gözüküyor. Peki sizinle ilgili diyelim o halde. Sizinle ilgili bir bakalım neler düşünüyor bu gece, neler hissediyor. Kendinde yalnız kaldığında aklından, fikrinden neler geçiyormuş. Canlarım, şimdi bu gece neler düşünüyor, neler hissediyor dediğimizde şimdi uzun zamandır çok fazla kendini dinlemeye başladığını, kendi inzivasına çekilmeye başladığını ve bu kendi inzivasında geçmişini ve hatıralarını çok fazla düşündüğünü ve özlediğini savunduğu bir düşünce sanki var. Ve bu gece iletişim kurma arzusu o kadar fazla ki, lakin bu iletişim kurma arzusunu hep çevresel faktörlerin engellediğini, hep çevresindeki insanları dinlediğini ya da belki çevresindeki insanların yönlendirmesiyle hareket ettiğini, bir şeyleri bu yüzden belki olduramadığını ya da bir şeylere bu yüzden yetersiz kaldığını savunduğu bir süreci var.
Ama kişi der ki ben gerçekten iletişim kurmak, özellikle bu gece çok fazla iletişim kurmak istiyorum. Çünkü hatıraları ve geçmişe özlemim var. Çünkü senden geçirdiğim beraber vakitlerim var. Yapılmış bir evlilik ve evlilikten doğan çocuklar varsa bu çocukları merak ettiği bu gece özellikle çok fazla gündemi var. Arayıp sormak istiyorum, iletişime geçmek istiyorum, haberleşmek istiyorum ama bir noktada da çok fazla nazar ve yıldız düşüklüğümüz var ve çok fazla çevresel faktörlerin etkisi altında kalıyoruz. Bu yüzden bu arama yapma konusunda çok tereddütlüyüm, çok endişeliyim ve arama yaptığım noktada da ne diyeceğim konusunda bir o kadar gergin ve endişe taşıdığım bir süreç içerisinden de ilerliyorum dediği bir noktası da var gibi gözüküyor canlar. Bununla alakalı kişi oldukça çok düşündüğünü, bu düşünmekten hatta bu gece oldukça bütün enerjisinin bakının bittiğini ve kendini yorgun hissettiği, çaresiz hissettiği noktalara kadar bu durumu taşıdığı bir noktaya gitmiş gibi gözüküyor. Şimdi o kadar aslında mutlu bir beraberlik, mutlu bir evlilik ya da mutlu bir ilişki içerisinde olmuşsunuz ki ya da olmayı hayal etmişsiniz ki diyeyim. Arayı bozan değnek kraliçeleri var. Araya giren kara kedileriniz olabilir ya da beni dinleyen sizler ateş burcu olabilirsiniz. Çok ketum olabilirsiniz, çok dediğim dedik olabilirsiniz, çok kontrolcü olabilirsiniz. Karşı tarafı bu yönden de kaçırmış olabilirsiniz. Ha ben ateş burcu değilim veya ben kontrolcü değilim diyorsanız araya giren kara kediler olabilir. Aklınızdaki kişinin araya giren annesi, ablası olabilir, evliyse eşi olabilir, üçüncü kişiler olabilir. Herkes hikayesine göre alsın. Ama burada bir kara kedi veya bir sizin davranış, tutum, ketumluğunuz veya her şeyin kendi beklentileriniz ve isteklerinizin doğrultusunda ilerlemesini beklemeniz, kişinin ölü taklidi yapmasına, kişinin geri çekilmesine, hiçbir şekilde tepki vermemesine ya da ilişkiyi yürütmeye cesaret edememesine ama bu süreçte de her şeyi gizliden gizliye bir gözüyle kontrol etmesine, takip etmesine ve stoklamasına sebep olmuş gibi gözüküyor. Şimdi sizinle geçirdiği mutlu anlar olmuş ve bu mutlu anları da çok fazla özlediğini, hatta size gizliden gizliye bu takip sürecinde kıskançlık enerjileri içerisine de girdiğini, yani acaba başkasını buldu mu, acaba beni unuttu mu ya da yanınızda birini gördüyse bunu yanlış anladığını, bunu kafasına çok fazla taktığını ya da çok fazla kendi kendine evham yapıp kuruntu yaptığını, işte hani başkasını bulmuştur, başkasına gitmiştir ya da başkası varsa ben ne yaparım, beni unutmuş mudur, benden vazgeçmiş midir? Aslında bu konularda da kendi dünyasında kendine çok fazla evham yaptığını da bizlere savunuyor diyebilirim. Mevcut bir evliliğimiz yok ama evlilik yolundan döndük ya da evlilik düşünüyorduk ama bir türlü bunu gerçekleştiremedik diyen gönül dostlarım varsa da şunu söyleyebilirim ki bunun üzerine çok uzun zamandır kafa yoruyor. Dün bugün değil. Çok uzun zamandır Bunun üzerine kafasını yorduğunu, buna dair düşünceler içerisine girdiğini, engellemiş olabilir, iletişimsizliğe girmiş olabilir ama aklının bu gerçekleşmeyen evlilikte ya da evliliğinizin gerçekleşebileceği seçenekler aramakta çok fazla meşgul olduğunu da bu gece yine de bunlara odaklı olduğunu savunduğu bir düşünce içerisinde ilerliyor diyebilirim. Bununla beraber kişi aranızda ruh eşi ve ruh ikizi bağlantısı olduğunu, aslında birbirinize karşı konulamaz bir çekim hissettiğinizi ve özellikle yan yanayken diyorum, buluştuğunuzda, görüştüğünüzde ya da bir ortamı, bir evi paylaştığınızda aradaki uyumun, ahengin daha da yükseldiğini, yani yan yanayken ve birlikteyken bir şeyler paylaşıyor veya eğleniyor, geziyor iken daha net anlaştığınızı, daha net vakit geçirdiğinizi ve her şeyin hayatınızda daha net ilerlediğini savunduğu bir süreci de söz konusu. Arada kurumuş dallar var. Arada solan yapraklar, kuruyan yapraklar, kuruyan dallar var. Ama diyor ki bunları çiçeklendirmek ve filizlendirmek benim de elimde. Biliyorum çok yıprandık. Biliyorum seni de çok yordum ve yıprattım. Belki sendeki beni de bitirdim. Sendeki beni de öldürdüm. Ama ben yeniden canlandırmak, yeniden tazelemek ve yeniden bir araya gelmek istiyorum. Hatta bağıra çağıra bu defa sana sevgimi göstermek istiyorum. Veya bir şeyleri toparlamak istiyorum. Hani bu zamana kadar yüreksiz ve korkaktım ya. Belki sürekli işte ölü taklidi yapıyor. Bir şeylere uzaktan uzağa seyirci kalıyor. Çaba ve emek sarf etmiyordum ya. İşte şimdi bu sevgimi ve hissiyatımı, yapmak istediklerimi ve duygularımı bağıra bağıra dile getirip bir şeylerle ilgili artık sesimi duyurmak, sana karşı istiyorum dediği ve bu hissiyatlar içerisindeyim dediği bir duygu ve düşünceden de geçiyor. Ama net bir şekilde bu akşam iletişim kurmak isteği, arama isteği, baskın bir karakter olarak üzerine saldığı ama nasıl yapacağını, nasıl yöneteceğini bunu bilemediğini de savunuyor diyebilirim. Birçoğunuzun bu akşam gerçekleşecek olan iletişim, arama, mesaj, telefon gündemlerinizde söz konusu olabileceğini bizlere söylüyor can dostum, bilgin olsun. Evet, bu geceki duygu ve düşüncelerinde size dair anlık olarak bunlar olduğunu görmekteyiz. Güzel. Peki bir tane de beni dinleyen sizler için tabii ki ne yapıyoruz? Melek mesajı alıyoruz ve der ki yalnızca sevgiyi gör ve şöyle diyor. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde, buna kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör.
Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Demek ki sürekli artık olumsuzluğu düşünmeyi, yanlışları, hataları, yanlış anlamaları bırak. Sadece kendine dair bile kızma, kendi içindeki ve etrafındaki insanların sevgisini görmeye çalış. Bu sana, buna odaklanman sana akla hayale gelmeyecek şekilde şifa getirir dedik. O halde bizler de ne diyoruz? Hepsini güzellikleri sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden 15 dakikalık bakım 300 TL karşılığında almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli olan WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız nasip ise sabah 09.00'da sizlerle olacak. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.